Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Hamilton'da size sesleniyoruz. Kaledonya'dan, yani Kızılderililerin, ötekileştirilenlerin, katliama uğrayanların, yok edilenlerin, tecavüz edenlerin ülkesinden. Nasıl bir yaşam bekliyor bizi? Neler yaşandı? Kanada, Kanada olduktan sonra daha öncesi, tarihi öncesi neler yaşandı? İşte gördüğünüz gibi burası Ontario Şelalesi. Yani daha doğrusu parkın ismini unuttum. Hamilton, Caledonia ve bayağı tanınan, bilinen bir yer. Burası aslında normalde yasak bir yer. Çünkü akış var ve bundan dolayı da yasak. Ancak bizim gibi yasakları delmek isteyen insanlar için de sürekli yasakları delinebileceği bir alan. Burada her türlü kuş, bördü börek, kaz ve değişik hayvanlar var. Tabii ki balıkçılar var. Burada yayın yapmamızın iki, iki sebebi var. Bir, artık Kızılderililer özgür. Kendi yaşamlarını istedikleri gibi idame ettirebiliyor. İki, özgürler, kendi yaşamlarını örgütleyebilirler ama yeterince örgütlüdürler derseniz yanılmış olursunuz. Çünkü sistem onları bitirdi. Drakla, eroinle, esrarla ve içkiyle. Yani ünlü bir atasözü var ya, atasözüdür benim için. Ne zaman ki beyazlar geldi, bize İncil'i verdi, elmaslarımızı aldı. İşte bu söz tam Kanada'ya göre bir söz. İncil'i verdiler, İncil'i vermekle de yetinmediler. O insanları katlettiler. Çocukları devşirme haline getirdiler. Hristiyanlaştırdılar. Onun için de Papa bizzat onların ayağına geldi, ellerini öptü ve özür diledi.
Düşünüyorum acaba Kürdistan'da Mezopotamya uygarlığın tarihi olan en kadim halkı Kürtlerden kim özür diledi? Kimler özür diledi? Hangi Müslüman önderi özür diledi? Emin Maluf biliyorsunuz demişti, Kürtler Müslüman halkların yetim çocukları. Yok. Kusura bakmasın, biz yetim çocukları değiliz. Biz onların köle çocuklarıyız. Ne zaman ki biz isyan ettik, ne zaman ki biz köleliğe isyan ettik, ne zaman ki Müslümanlara karşı, var olan devletlere karşı veya ırklara, sistemlere karşı dedik ki biz Kürdüz, sizinle olan hakları istiyoruz. Biz ne zaman bunu istedik, işte o zaman biz terörist olduk. İşin açıkçası ben terörist olmaktan, şaki olmaktan, farklı şeyler olmaktan da çok da gücenmiyorum. Umrumda da değil. Dünyanın en güzel yerlerinden birisindeyim ama mutlu değilim. Özgür müyüm desen özgür değilim. Çünkü düşüncelerim Kürdistan'da tutsak, Orta Doğu'da, Asya'da tutsak. Sadece, sadece gidip bir ülkeye sığınmak, orada mülteci olmak senin özgür olduğun anlamına gelmiyor. Bu güzellikleri çok daha farklı şekilde de yaşayabilirsin. Barbekü yapabilirsin, içkini içebilirsin, çay demleyebilirsin, ne istersen onu yaparsın. Peki beynin nerede? Kalbin nerede? Sen bu kalbi satmadan, bu beyni satmadan satış biçiminin önemi yok. Mutlu olamazsın, özgür olamazsın. Nerede yaşarsan yaşa, bedenin o ülkede olsa bile beynin, yüreğin kendi ülkende al. Çünkü daha daha Rojava'da çocuklar ölüyor, kadın, kadınlar ölüyor. Şengal'de çocuklar ve kadınlar ölüyor. Güney, Doğu, Batı Kürdistan'da, Küçük Batı Kürdistan'da her gün uçaklarla, dronlarla insanlarımıza saldırı yapılıyor. Şimdi böyle bir yaşam içinde eğer insansan, duygularını yitirmemişsen nasıl özgür olabilirsin? Veya nasıl özgür düşünebilirsin? Şimdi size söyleyelim arkadaşlar.
Özgürlüğün bedeli var. Her şeyden önce düşünce olarak özgürlüğün bir bedeli var. Düşünüyorsan öyleyse varımla bitmiyor bu iş. Doğrudur. Düşünüyorsan varsın. Ama dünyada sadece küçücük bir yer kaplıyorsun. Ama özgür düşünürsen dünyada çok büyük yer kaplarsın. Yaşamın deniz kızlarıyla, dağ kızlarıyla bütünleşir. Yaşamı ülkesi atan insanlarla yaşar. Bazen bir gitarın telinde, bazen bir flütün melodisinde, bazense çocukların halayında olur. Şimdi bizi iyi dinleyin, bizi iyi anlayın. Bizim amacımız kimseyi yermek, kimseyi hain etmek, kimseyi ekmeğinden etmek değil. Amacımız ticari de değil. Bugüne kadar, bugüne kadar yaptığımız yayınlarda da görünür ki eğer biz sadece ve sadece elimizdeki bilgileri hem paylaşıp paylaşmadan önce satsaydık durumumuz çok farklı olur. Ekonomik anlamda, politik anlamda, toplumsal anlamda. Ama biz onu yapmadık. Biz aldığımız bilgileri olduğumuz gibi insanlarımızla paylaştık. Peki bu bilgileri biz nereden aldık? Avukat yurtsever dostlarımız var. Yurtsever tercümanlarımız var. Hem burada hem Amerika'da. Ve aldığımızın bir bilgilerini birebir onlardan teyit ettik. Ayrıca sizler varsınız. Yani onlarca insanla, yüzlerce insanla röportajlar yaptık. Nasıl Kanada'ya geldi? Neler çektiler? Amerika kampta neler çektiler? Bunları hepsini tek tek size anlattım. Şimdi bunları niye açıklıyorum? Şunun için Mitanni T V ve Mitanni T V ekibi ki bu birkaç kişiden oluşuyor, birkaç kişi, kaç tane fedakar gençlikten oluşuyor. E, ve ben tabii ki en genci benim, bütün dişlerim dökülse de işte bazen o harfleri söyleyemesem de R'ler gibi e, bazen karıştırsam da ben gibi gençlerle yürüyorum.
Şimdi arkadaşlar, insanlar kanalımız büyüdükçe, geliştikçe, insanlara yol göstermeye başladıkça, insanlar bizi, bize inanıp sevmeye başladıkça, bunun içinde Kürdü var, Türk'ü var, Azerisi var ve hatta Türkmeni var. Yani Türkmenistan'dan gelen insanlar var, Azerbaycan'dan insanlar var ve dünyanın birçok ülkesinden. İranlar var, Araplar var ve hepsi şu veya bu şekilde, çünkü açıklamaları YouTube kanalında Türkçe olan açıklamaları direkt İngilizceye çevirebiliyorsunuz. O imkanınız var, dinleyebiliyorsunuz ve algılayabiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Ancak şu suyun sesine bak. Bu böyle birkaç saniye, fazla değil. Ne kadar güzel bir ses. Hava sıcaklığı yirmi beş yirmi altı derece. Hissedilen sıcaklık otuz derece. Ayrıca nem var. Özellikle Toronto'da. Ama burada çok az terliyorsunuz. Benim terlediğim gibi. Çok az. Çünkü müthiş bir doğa. Ve genç mübarek arkadaşımız geldiğimizde her yerin resmini, videosunu çekti. Özellikle neden çekti biliyor musunuz? beş yüz bin insanlık bir yerde ne kadar ağaçların olduğu, evlerin ağaçlar içinde, göllerin ağaçlar içinde kayboluşunu resimledi, videoya çekti. Dünyanın en büyük ormanlarına sahip Canada gibi bir ülkede ağaç kesmek bile suç, izinsiz. Avlanmak suç, av, av yasağının dışında. Ama daha bir hafta önce, bir hafta önce çok uzak değil, kamyonlarla, tırlarla daha doğrusu Şırnak'ta ağaçların kesildiğini ve bunu özellikle oradaki devşirme koruyucularla, jandarmayla, belediye başkanıyla birlikte yaptığına tanık. Nasıl ki Afrin'i işgal ettiğinde Kürt'e dahil her şeyi, her şeyi ama yasak eden zihniyet, Afrin'deki zeytin ağaçlarını bile söküp Türkiye'ye getirdiyse aynı zihniyet. Yani aynı talancı zihniyet.
Şimdi bu şekilde düşündüğün zaman Türkiye hakkında, Suriye hakkında, İran hakkında ve Güney Kürdistan Federal Devlet olmasına rağmen Güney Kürdistan ve Irak hakkında ne düşünüyorsun? Güney Kürdistan'da bile o sistem kurulmuş. Kürdistan'daki ağaçlar kesiliyor, Kürdistan çorak haline geliyor. Ve Kürdistan'ın en büyük özelliği neydi biliyor musunuz? Tarım ve hayvancılık. Çünkü petrolleri zaten sömürgeciler alıyor. Su barajlarla zaten şey haline getirilmiş. Bulunmaz Hint kumaşı haline getirilmiş. Bir tek elimizde tarım ve hayvancılık vardı, onu da bitirdiler. Kürdistan'daki tarımla Türkiye'deki herkes çok rahat doyabilir. Kürdistan'daki hayvancılıkla, bakın Ege'yi, Marmara'yı, Karadeniz'i saymıyorum bile. Çok rahat ve zengin bir ülke olabiliriz. Ayrıca turizm konusunda dünyanın en zengin ülkelerinden biriyiz. Bütün bunlara rağmen bir ilerleme kaydetmiyoruz. Tek sebep nedir biliyor musunuz? Kürt düşmanlığı. Kürtlere olan nefret, Kürtlere olan düşmanlık. Çok iyi hatırlıyorum, bin dokuz yüz yetmiş beşte Kürt olduğumuzu kanıtlamak, ayrı bir ulus olduğumuzu kanıtlamak için sol örgütlerle veya demokratlarla, alt düzeyli C H P'lerle bunun tartışmasını yaptık. Şimdi herkes Kürt olduğumuzu kabul ediyor. Ama ne yapmışlar? İyi Kürt, kötü Kürt. İyi Kürt nedir? Mücadele eden, savaşan, emek veren, ülkesi ve halkı için bedel ödeyen insan. Kötü Kürt, tabi bu bize göre kimdir? Koruyucular, devşirmelerdir. Var olan iktidarların çöplüğünde eşinenlerdir. Yani makarnacılardır, tırşıkçılardır, faşizmin enikleridir. Ama devlete göre iyi Kürt, kötü Kürt'ü ele aldığın zaman nedir? Tam tersi. Kötü Kürt, mücadele eden, kadına, çocuğa, doğaya, ekolojiye değer veren, insan yaşamına değer veren, birlikte ve kardeşçe yaşamaya değer veren insanlar. İyi Kürt kimdir? Hani eskiden derlerdi, ya sen Kürtsün ama Kürtlere benzemiyorsun. Ne kadar acı bir şey.
Kürtsün ama Kürtlere benzemiyoruz. Sanki diğer Kürtler dört gözlü, sekiz bacaklı, on altı elli gibidir. Sen neysen o diğer Kürtler de öyledir. Doğada bile, doğada bile her canlı kendi sürüsüyle yaşar. Ve o doğal devinimin içinde yaşamını sürdürür. Peki biz niye kendi ülkemizde yapamıyoruz? Coğrafik olarak stratejik, zengin olarak çok zengin. E diyoruz ya bin yıldır beraberiz. <clears throat> Artık çocuklarımız, kanlarımız karışmış. O zaman niye birbirimize tahammül edemiyoruz? İşte bu faşist zihniyet. Eğer o faşist zihniyet olmasa biz insanları aydınladığımız için, insanlara yol gösterdiğimiz için birçok mafya çetesinin dikkatini çekmişiz. İnsanları, bizimle röportaj yapanları tehdit edecek düzeye bize birebir e-mailden mesaj gönderip bizi tehdit etmeye başladı. Ulan oğlum, ulan tırşıkçılar, ulan makarnacılar, ulan faşist köpekler. Biz Diyarbakır zindanında yattık. Biz bu halkın kalbinde birer fidan olan, geleceğe umut olan insanlarla yoldaşlık yaptık. Yani bizi, bizim ekibimizi, bizim gibi insanları korkutabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Size yazıklar olsun. Ama size şunu söyleyeyim. Küfür etmekle bir yere varamazsınız. Bizi korkutamazsınız. Biz bir organizasyonuz. Kar amacı gütmeyen insanlara sadece destek olmayı amaçlayan bir organizasyonuz. Ve insanlara destek olmayı sürdürüyoruz. Nasıl ki Türkiye'de diyelim İ H D üyesiysek insanlarımıza ya yardım destek ediyor oluyorduksa burada da yaptığımız çok farklı bir şey yok. Bakın bu güzelliğe bakın.
Biraz bunu anlayın. Bak, bakın burada Kızılderililer var. Biz şu anda Kızılderililerin toprağında misafiriz. Onların yaşamının bir parçasıyız. Onların acılarını paylaşıyoruz. Belki o arkadaşlara söylüyorum. Sizde biraz onur, biraz namus, biraz şeref varsa Kızılderililerin acılarını paylaşıyor musunuz? Veya Filistin halkının acılarını paylaşıyor musunuz? Veya Almanya'da katledilen Yahudi halkının acılarını paylaşıyor musunuz? Veya Çin'de, Çin'de katliama uğrayan, karıları tecavüz edilen Uygurların, Uygur Türkleri diyorsunuz ya, adına ne derseniz deyin, onların acılarını paylaşıyor musunuz? Sizde biraz ahlak şerefsiz varsa, bütün dünyada nerede olursa olsun bir ezilen varsa, bir sömürülen varsa, tecavüze uğrayan varsa, katledilen varsa ona sahip çıkmaktır. İster Uygur'da olsun, ister Türkmenistan'da olsun, ister North Amerika'da olsun, ister Hindistan'da olsun, ister Kürdistan'da olsun, ister Filistin'de olsun. İnsanlık, insan olmak her şeyden önce. Kürt olmadan, Türk olmadan, başka nasyonelite olmadan önce insan olmanız gerekiyor. İnsan olduktan sonra buyurun bizi eleştirin. Ser sera ser çaba.